Merhaba, ben Ali Güven. Ee, on iki yaşından beri bağlama çalıyorum. Ee, enstrüman çalma hayaliyle başladım tamamen. Ee, daha sonrasında ortaokulum bittikten sonra lise eğitimimi İstanbul Avni Akyol Güzel Sanatlar Lisesi'nde e, bitirdim. Ee, orada danışman hocam e, Haluk Coşkun'la beraber çalıştım. Temel e, nota solfej eğitimi, Batı müziği teori eğitimi ya da onunla birlikte aldım. Ee, şu anda e, Maltepe Üniversitesi Bestecilik ve Orkestra Şefliği Ana Sanat Dalı bölümünde e, okuyorum. Bestecilik yolunda ilerlemeye çalışıyorum. Ee, şu anda da orada Turgay Erdener çok değerli ülkemizin e, bestecilerinden, onunla ve Arman Durdağ hocamla, o da besteci yine, e, çalışıyorum. Eğer ki çalışmam bu şekilde devam ederse ümit ediyorum. E, bir beş on yıl sonra kadar vesaire e, yurt dışında eğitim tamamlayıp e, tekrar buraya dönüp e, Çaldığım enstrümandan mütevellit biraz da bağlamanın çok seslendirilmesi konusunda bir çalışma yapmak istiyorum. Ümidim <laughs> o yönde diyelim. Ee, o da şu, e, orkestral eserler tabii ki de yazmak. Çünkü bir senfonik düzenleme çok var. Ee, dinlediğim üstadlardan vesaire çok dinlediğim var. Ancak e, bestelenmiş eser sayısı çok e, yok. E, ve ben bunu yapmak istiyorum açıkçası biraz da. Kendi kültürümüzün, e, Türk halk müziğinin, e, Türk müziğinin ya da e, çok sesli bu şekilde polifonik de olabileceğini e, ve bağlamanın da buna dahil olabileceğini birazcık daha e, anlatmaya çalışmak. Mantığım o yönde gidiyor diyelim.